Anneciğim ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Ben süt istiyorum.
Süt mü istiyorsun?
Evet.
Tamam anneciğim, ben sana süt getiririm hemen koşarak. Sen ağlama, tamam mı bir tane? Geliyorum ben şimdi, sütünü getireceğim. Geldim anneciğim, getirdim sütünü anneciğim. Al bakalım.
Ben biberon istiyorum.
Biberonla mı istiyorsun?
Evet.
Anneciğim ama sen artık büyüdün. Bardakta içebilirsin. Kocaman kız oldun bir tane.
Hayır.
Anneciğim iç şunu. İnci. Bu seferlik biberon getireceğim sana ama normalde bardakta içebilirsin, tamam mı? Sen büyüdün artık. Geldim anneciğim, geldim. Biberon getirdim, tamam. Al bakalım.
Ben evde istiyorum.
Emzik mi istiyorsun? Anneciğim sen bebek olmuşsun. Yüzünde çiller çıkmış, yanakların pespembe olmuş. İnanmıyorum. İnci sen küçücük bir bebeğe dönüşmüşsün. Olamaz. Hemen sana gidip emzik getirmeliyim. Emziğini getirdim bebek İnci. Al bakalım. Sana bir emzik buldum. Şimdi ağlamazsın umarım. İnci sen ne yaramaz bir bebek oldun böyle. Sen niye bebek oldun ki hem? Ne güzel büyümüştün. Okula gidecektin. Of.
Ben oyuncak istiyorum.
Oyuncak mı istiyorsun? Tamam, sana oyuncak getireyim. Getiriyorum. Geliyorum anneciğim, geliyorum. Oyuncak getirdim sana. Al bakalım. Gel bakalım bebek İnci. Uykun mu geldi senin acaba? Çünkü bebekler uyur. Uykun mu geldi?
Uykum geldi.
Tamam anneciğim, tamam, ağlama. Şimdi seni hemen uyutacağım, tamam mı anneciğim? Tak emziğini sen yine. Al bakalım. Ben şimdi seni hemen uyutacağım anneciğim. Sakın ağlama, tamam mı? Neyse ki küçük bebek İnci uyudu. Umarım uyandığında büyük İnci olursun ve bir daha hiç bebek olmazsın. İyi geceler anneciğim.